Hepinize merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen de dahilsin.
Evet sevgili arkadaşlar. Süheyla, arkadaşlar sana sormuş.
Neyi?
Süheyla neden gözlük takıyor diye.
Ha, 3 günlüktü o.
Evet arkadaşlar.
Yeni lens almıştım. O gelene kadar hafta sonunda gözümü dinlendirmek için gözlüğe geçmiştim. Sonra şu an lens var.
Evet, yeni lensi için merak edenler yeni lens <laughs> yapma.
Görmek ister misin?
Yeni lensi için gözlük takmıştı birkaç gün. Hatta gözleri dinlensin, kendine gelsin diye.
Evet.
Bu arada gözündekiler 3 aylıkmış. Biz yanlışlıkla bir ay kullanıp atmışız bir çiftini.
<laughs> Bir şey soracağım.
Evet, videomuza gelelim.
Bu eller niye eşit değil?
Efendim?
Bu eller niye eşit değil?
Bilmiyorum. <laughs> Bir şey eşit olması gerekiyor. Ne yapıyoruz? Karton ellerle bir saat çekiyoruz arkadaşlar.
Benim telefonum. Ben nasıl alacağım bunu oradan?
Başlayın. Bir saat hadi.
Bir saat bunu da mı geçireceğiz?
Evet.
Lan Siri açsana.
Parmakları bükmek yok.
Bükülmüyor zaten.
Parmak. Evet. Karton ellerle bir saat. Açtın mı? Açtı da ayağıyla kullanıyor bile. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Nurettin, Süheyla'ya bakar mısın? Burnuyla kilit açmaya <laughs> çalışıyor.
Keşke yüz tanıma koysaydım.
Aga be. Bak bak bak.
Abin geziyor, geziyor.
Lan.
Girmiş de geziyor.
Hey Siri, bana bir espri yap.
Hakime en sevdiği mevsimi sormuşlar. Yaz kızım demiş.
<laughs> Hayret bir şey.
Açtım!
Süheyla, başardın mı?
Ne? Evet.
Tamam Siri, teşekkür ederim, kapan.
Oyun oynuyorum.
Abin kullandı da.
Tamam Siri, kapat.
Ona
Hey Siri, kapan. Hı?
kibar olacak.
Şimdilik hoşça kal.
Ben de oyun oynayacağım işte.
Evet, hadi bakalım bir saatinizi nasıl geçireceksiniz?
Ben oyun oynuyorum. Burnumla. Kör alacağım.
Çak.
Uyuyarak değil.
Tek yapabildiğim bu.
Denemen lazım.
Kendimi kaşıyabiliyorum. Kapanma, kapanma, kapanma.
Ben sushi yapıyorum.
Nurettin.
Ben daha faydalıyım.
Nurettin. Süheyla kendine yemek yapıyor. Sen ne yapabiliyorsun? Görelim lütfen.
Uçak uçurabiliyorum.
Ben değilim.
Süheyla yemek yapıyor sen.
Oyun yok benim telefonumda.
Düşüyordu.
İkiniz de aynı yöne otursanız.
Gel buraya.
<laughs> Ya.
O değil de burnunu nasıl hızlı kullanıyor görüyor musun? Süheyla, Süheyla. Abinin burun kullanışına bak.
Çabuk ya.
Sen çağırdın.
Sayfa bile yenilebiliyormuş. Hemen story izleyelim.
Evet, demek ki arkadaşlar burnun ne kadar önemli olduğunu bir şeyde videoda görebilirsiniz.
Dilimle de yaparım ki. <laughs> Ama ekran çok kirlenmiş.
Dilinle mi?
Çocuklarla muhabbet edeyim ben hemen. Gir WhatsApp'a.
İnanamıyorum, dilinin ekranın kirleneceğini düşünüyor. Telefonu yalayacağını düşünmüyor da.
İşte peace.
Kirlenmiş olur mu olur.
Olur ama önemli olan ne? Kirlenmesi mi? Senin mikrop kapman mı?
Ben bunu nasıl halledeceğim diyorum. Nasıl çıkış yapıyoruz buradan ya? Çek şuradan. Gidiyorum ben. Ah! Bunu nasıl kapatacağım ben ya?
Neyi?
Sadece tuştan kapanıyor bu.
Ben bilmem artık.
Bu 10-15 dakika.
Aa, abin halletti.
Ne gidiyor?
Nereye?
Bilgisayar oynayacağım.
Bunu nasıl geri döndüreceğim ben ya?
Sen orada uğraş. Abini merak ettim. Nasıl oynayacaksın?
Hey hey hey. Ben her şekilde bilgisayar oynarım.
Hadi bakalım görelim. Evet, klasik gözlüklerini taktı. Ellere bakar mısın?
Görüyorsun. Bizde yalan yok. Kullanırız.
Kulaklığı nasıl takmayı düşünüyorsun?
Bu şifresi ne gibi?
Ne?
Hı. Kulaklık basit şimdi bak. Nasıl takılır? Hazır mısın?
Hı hı. Hazırım.
Birisi vallahi tabak çanak kırıyor. Kesin bu Süheyla. Sen gayet iyisin. Süheyla'yı merak ettim.
Ne yapıyor?
Bütün mutfağı indirmeye çalışıyor yere.
Hayır, sallama.
Evet, biraz önce zıplayıp bütün bardakları indiriyordu.
Telefonumu al ya küçük. Hey!
Hayır.
Aa, döküldü.
Evet, şimdi yemek yeme faslındayız.
Yanlış yerine yaktım. Burayı yakacağım.
Oraya yanıyor zaten.
Lan! Ya!
Bir besleseydim böyle olmazdı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi ama. Süheyla, Nurettin çok hızlı. Evet, Nurettin yemek bile yemeye çalışacak. Bakalım ne kadar başarılı oluyor.
Yardım edeyim mi? Bu ne?
Süt çekil. Abine bakacağım şu an. Yemeğin üstüne eğilme. Tabağa koy dayı.
Biz seni salyanız çekmek zorunda mıyız?
Nurettin tabağa koy dayı.
Ya sen çok yanlış planladın. Benim parmaklarım kısa. Bu çıkıyor.
Çıkarma. Saymam parmaklarını çıkarırsan. Şu an Nurettin daha başarılı Süheyla.
Ne yapayım? Takla mı atayım?
Tabağa koy dayı.
Aha.
Tabak vereyim mi? He?
Yemiyorum. Yemiyorum.
Bunu nasıl kapatacağım ben ya?
O.
Nasıl açtıysan öyle kapat.
Ağzımı açtım.
Terbiyesiz. Ayran var.
Al onu kapat.
Aa! Parmağım çıkıyor.
Al onu kapat, çıkarma parmağını.
Ayran dökeceğim, ayran dökeceğim.
Sakın dökme.
Haha.
Benim büyük bir problemim var. Benim.
Sakın kırma.
Benim yaptığım gibi yap. Kim bunu paketiyle koyduysa Allah razı olsun.
Hı. Ha.
Evet. Nurettin başardı. Sıra sende.
Ya.
Ben daha demin başardım bir şey içmeyi zaten. Şunu açsana.
<laughs> Onu.
Hayır, hayır, hayır.
Yardım istemek serbest mi?
Hayır, açama. Hayır, yardımı istemek serbest değil.
Baba!
Hayır, serbest değil.
Evet.
Hayır, Murat onu açmıyorsun. Ört kapıyı.
Neyle açayım? Tırnağım da yok, bir şey de yok.
Ben bilmem. O senin sorunun. Görelim biz de lütfen.
Oo!
Hayır, dişlerin için.
Bir şey içmek için dişlerimi kullanmak zorundayım. Tekme atma bana lütfen. Ha dur. Kaşık versene.
Çok mu sıcak?
Bir zahmet.
Evet, uzak durun oradan.
Ne yapacağım?
Ya bilmiyorum ki, açtım ben öyle.
Sen oğlum, ben açayım sana ya.
Aa! Aa! İnanamıyorum. Çabuk silin, çabuk silin, çabuk silin, çabuk. Kim döktüyse o silsin.
Ah!
Ya şimdi bana ne ya?
Söyle sil şurayı.
Ben mi döktüm?
Evet.
Ben mi dedim onu aç diye ya? Evi titriyor senin yüzünden.
Temizle orayı.
Temizle orayı.
Bırakayım mı alayım?
Hayır.
Nelerle uğraşıyoruz ya. Sıkıntılı.
Yukarıdan hala damlıyor.
Psikiyatri.
Ne yapayım anne? <laughs> Ne yapabilirim yani? Yukarıdan hala damlıyor diyor.
Aa!
Çalış.
Yere sildiği bezin.
Çalış kole.
Nurettin, oradan havlu kağıt ver kardeşine.
Hı.
Sürme onu.
Al kardeşim.
Al onu arkandan.
Anne! Çocuğun artık bir şey de!
Onu döken sendin.
O açtırdı.
Hayır.
Ben öyle bir şey demedim. Ben halledeceğim dedim. Niye açıyor dedim.
Hadi bakalım orayı temizle.
Allah.
Yemin ediyorum.
Otur dayı. Önce yukarıdaki damlayanı kesmen lazım. Söyle.
Uy.
Görüşeceğiz.
Akacak biraz sonra ondan aşağıya.
Ben hallettim artık akmaz.
Neyse.
Niye elliyorsun sanatçımı? Akarsa senden gider.
Biraz sonra akacak.
Akarsa.
Çalış, çalış.
Şansını fazla zorlama.
Çalış.
O da sana zorluk çıkarır bak.
Bu durumda çıkarabileceğimi düşünüyor musun gerçekten?
Konuşuyoruz mu?
Yani bu kadar çaresiz olduğumu hatırlamıyorum.
Ya telefonum oradayım.
O değil de evet telefonun akmış olabilir.
Oh!
O değil de her şekilde tıkınmayı başarıyorsun. Ne oldu?
O çeksin, onu bekliyorum ben. <laughs> Öyle alamam ben onu çünkü. Ben Planlamamıştım.
Ellerin kartondan senin.
Wow!
Dokunma.
Abi.
Neyse arkadaşlar. Çek.
Çekil, Süheyla'yı takip etme.
Kilo vermişim.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Haha. Artık bardağım var.
Nurettin'cim şimdi dinle.
Çıkmıyor ki bu.
Dinle. Süheyla'ya sataş demedim. Karton ellerle bir saat geçir dedim.
Ah gel. Yapma!
Yürü.
Bu yüzden bunu oynamıyorum ben. Bir de bana diyor küçük yerden mıdık derdi ben. İşte sıkıntı. Ah! Araba kaçırıcı.
Lan o benim arabamın anahtarı.
Beni ilgilendirmiyor.
Ya bir tane anahtarım var. Yedeği yok. Bırak onu. Bozulmaz.
Tut! Uçuyor.
Ne yapıyor?
Hava yolları.
Arabanın anahtarını karton ellerle bile kaçırabiliyor.
Bana. Anlam çık. Hile yapmak istemiyorum. Ama yapabilirim.
Yapma lütfen. Hayır, yapmaman gerekiyor.
Bak beni tane bırak.
Çıkar şunu ya.
Bak. Hop hop hop.
Benim. Çek! Ben buna rakip olamam.
O parada bir sürü mikrop var, ağzına almaman gerekiyor.
Bir tane de orada var, görüyorsun kocaman.
Bu çocuk külliyemizi arar ya.
50 kağıt bir iş.
Sordun mu kimin parası diye?
He bu kimin?
Seni.
Benim param nereden ne buldunuz ya?
İn oradan.
Harbi mi? Niye bıraktırdınız?
İşte sorun orada. Gerçek suratını bize kadın bırakır mıydı?
Saklayın da alacı ya.
Diğer kalan parçaları da sen kırma Süheyla gibi.
Hani bura?
Evet.
O kadar yetenekliyim ki tek hamlede kırmışım.
Yapma.
Yetenek akıyor.
Mesela bana bir... Ah, anam çıktı. Görev ver, görev yapayım. Ben görev adam.
Tamam. Hadi o zaman in.
Evi terk et.
İn görev vereyim. İn. İn aşağıya.
Su. Su ver su.
Bol.
Tamam git su ver. Süheyla sana görev. Nurettin'e su ver.
Beni ilgilendirmiyor.
Ciddiyim, su ver ya.
Gidiyor kızım, gidiyor çocuk, versene.
Beni ilgilendirmiyor.
Çek şuradan. Su nerede? Al oğlum.
Fatiha mı okuyayım?
İç.
Kulhu mu önce? Böyle hayırlı bir insandır.
Hı. Al al kıracağım.
Ve lütfen kırma.
Devam.
Biraz önce boğuluyordun. Ne ara acıkmış olabilirsin?
İşte.
Parmağımı büktü.
Çin mi?
Yok. Sıkıntılı ya bu çocuk. İçtiği şeye bak ya. Ya ben ne yapıyorsun?
Au! Bir geçkiymiş.
Ya şu dolabı rahat bırakman lazım.
Çekil.
Bir saati bu şekilde geçiremezsin.
Geçmez böyle.
Ben ne yapacağımı unuttum ya.
Aa şeker.
Gel boyunu ölçelim.
2 dakika yalnız bıraktım bakalım. Şimdi ne yapıyorlar? Neden çıkardınız?
Nuri'nin suçu.
Neden?
Ne? Ne neden?
Nuri'nin suçu.
15 dakika dayanamadınız mı?
Nuri'nin suçu.
Ben çıkarmadım bak.
Nasıl çıkarmadın? Ters duruyor senin baş parmaklar.
Hayda.
Nasıl ters duruyor ya?
Lan imleri karıştırmışız.
Ne diyorum ben?
Niye bu kadar şey?
Evet, sözde bir saat geçirecektiniz.
Bu arada bu
Açıklayın.
Geçirdik.
kırıldı.
Hı.
Bu kırıldı haberin.
Geç onu şimdi. Geç, lafı değiştirme. Bir saat karton ellerle süre geçirecektiniz. Ne oldu?
Dedi ki ben dedi dayanamam çıkarıyorum dedi.
Hı hı. 2 dakika, 2 dakika bıraktım ve hemen çıkardınız değil mi?
Sen de çıkar dedi.
Hanginiz yaptınız? Peki ilk önce hanginiz çıkardınız? Biriniz çıkarmış olmalısınız. Önce hanginiz çıkardınız ve nasıl çıkardınız?
Bu.
Bir çekti elini buradan.
Bak gördün, taktiği hemen söyledi.
Zaten kılları burada kaldı.
Bak
Kendi çekti.
Hı hı.
taktiği duydun değil mi?
Duydum.
Bak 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 bak.
Tamam, şimdi söyleyin bana.
Ne?
İlk önce kim çıkardı?
O.
Bakın ödül var sonrasında. Doğru cevap verirseniz.
Tamam bu.
Bu yalancı.
Bak.
İlk önce kim çıkardı?
Sen bunu
Söyleyin. Ama bakın.
Tamam ben çıkardım.
Tamam söyle, o 50 TL senin.
al yersin bunlar.
İtiraf edeceğini biliyordum Nurettin. Dayanamayacağını biliyordum. Gerçi sen gayet iyi gidiyordun. Gayet iyi gidiyordun.
Boyum oraya yetmiyor ki.
Aa! Söyle.
Aha. Parmak ucu diye bir şey var.
Bu ne kadar?
Konya'dan geldi o. Kırarsan Konya'ya gidersin Çorum'a.
Onu kırarsan kendi başına yaşamaya başlarsın kulübede. Kulübede, baban kulübesinde.
Ya da Çorum'dan Konya'ya dönersin.
Yarın Çorum'a gidiyorum. Çorum'dan sana bunu leblebisi de alayım mı?
Hayır, <laughs> bırak onu.
Hiç sanata saygı yok. Ya şurada leblebi olsa bir de.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, görünen o ki bizimkiler karton ellerle bir saat geçiremediler.
Nuran'ın suçu işte.
50 kağıda kırma.
Onu bırak. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bir gün, bir saat değil bir gün, bir gün dayanabilirseler.
Ne? Bir gün nasıl dayanayım ben bununla?
<laughs> Konuşamıyorum size gülmekten, bir saniye durun. Evet arkadaşlar, devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Beğenerek, abone olarak bize destek olun. O zaman bir gün dayanmak zorundalar.
Parmaklarım böyle oldu.
Ben bilmem artık, arkadaşların
Parmaklarım böyle oldu.
Nasıl dayanacağız bir gün?
yorumlarına göre devamını getireceksin. Bir de bunun şeyi var.
Ne?
Bak ne var, göstereyim mi Nurettin? Gel gel göstereyim. Gel göstereyim bak şimdi. Bak şimdi merdivene doğru git. Bir de bunun şeyi var bak. Dikil şuraya. Şuraya dikil, göstereceğim.
Ben de mi?
Şimdi arkanı dön ve karşıdaki kapıya bak. Baktın mı?
Baktım.
Bir de oraya girmesi var bunun bir saatin içinde.
Aa.
Şey, bir günün içinde.
Aa! Çocuk kendi atacağım tekme vuracağım sanıyor.
Korktum, direkt sırtımı dayadım buraya ya. Korktum.
Niye korkuyorsun oğlum, ben saf mıyım seni atayım merdivenden aşağı.
Ne bileyim korktum ya. Hayır aşağıdan biri ne gelecek diye korktum ya.
Bak 24 saatinde bir de oraya girmek var.
Doğru.
<laughs>
Çocuğun merdiven fobisi var.
Donuma işerim.
Her seferinde düşüyor.
Donuma işerim.
Sen ne pis bir şeysin ya.
Evet arkadaşlar.
Ben boyunu ölçeyim 1.30.
<laughs> Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bana 1.30 dedi.
Lütfen yorumlara yazın. Devamının gelmesini istiyor musunuz? Görüşmek üzere.
1.30 dedi bana.